Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu WhatsApp grubuna davet linki nasıl oluşturulur? Bunu anlatacağız. Çok kısa bir biçimde herhangi bir gruba başkasını eklemek için e, davet linki göndermek nasıl olur? Hemen buna bakalım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle tabii bunun için bir WhatsApp grubuna ihtiyacımız var. Ben bu video için oluşturduğum fake bir WhatsApp grubundan bu işlemleri anlatıyor olacağım. Android'de ve iPhone'da aşağı yukarı bu şekilde aynı olacaktır. Ee, şimdi WhatsApp'a giriş yapıyorum. Burada grubum var. Gereksiz isminde bir grup. Ee, buraya giriş yaptım. Şimdi başka birini bir link yardımıyla buraya çağırmak istiyorum ben. Bunu nasıl yapacağım? E, grubun bilgisine ismini, yani grup isminin yazdığı yere gereksiz kısmına tıklıyorum. Şimdi burada sağ üst tarafta paylaş kısmı var. Paylaşı tıkladığımda e, karşıma çeşitli seçenekler çıkıyor. Eğer bu gruba davet etmek istediğiniz kişi şu anda fiziken yanınızdaysa e, hiç uğraşmadan direkt Q R kodu yazan yere tıklayabilirsiniz. Bu durumda bir e, WhatsApp Q R kodu oluşturacak ve ekranın parlaklığı da artacaktır. Yanınızdaki arkadaşınız e, telefonunu bu Q R kodu okuttuğunda direkt WhatsApp'tan e, bu gruba katılabilecek. E, eğer böyle bir durum söz konusu değilse, yani fiziken yanınızda değilse bu arkadaşınız, geri diyorum. Şimdi burada e, bağlantıyı paylaş ve bağlantıyı kopyala kısmı var. Zaten WhatsApp her grup için bir e, bağlantı linki oluşturuyor otomatik olarak. Buradan ben bağlantıyı kopyala diyerek e, bu bağlantıyı karşı tarafa yine WhatsApp'tan ya da mail olarak ya da işte not defterine kaydederek de e, yapabilirim. Not defterine geleyim. Bağlantıyı zaten kopyalamıştım. Buraya yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi bir link oluştu. Artık bu linki ben kime gönderirsem göndereyim, e, WhatsApp grubuna kolaylıkla katılabilecek. E, direkt bu linki WhatsApp'tan da kişiye mesaj olarak atarsanız WhatsApp grubuna davet bağlantısını oluşturmuş olursunuz. E, gördüğünüz gibi son derece kolay bir konu. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlere sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.